A T V ekranında yayınlanan Safir dizisinin kamera arkasında sorunlar yaşandığı konuşulmakta. Dizide Feraye Ateş ve Yaman arasında aşk üçgeni bulunmaktaydı. İzleyiciler tarafından İlhan Şen'in birinci başrolde bulunduğu dizide geri plana atıldığı söylenmekte. Bunun sebebinin ise şu sebepten olduğu konuşulmaktadır. Dizinin ilk bölümleri çekilirken Özge Yağız Gökberk Demirci ile Burak Berkay Akgül ise Hira Koyuncuoğlu ile sevgiliydi. Ancak Safir dizisi çekimlerinde Özge ve Berkay'ın yakınlaştığı ve aynı zamanlarda sevgililerinden ayrıldığı söylenildi. Hatta Hira Koyuncuoğlu aldatıldım diye röportajla vermişti. Sevgili oldukları söylenen Berkay Özge ikilisinin arka planda İlhan'ı ekarte etmeye çalıştığı ve senaryonun değiştiği gibi bir söylenti çıktı. Bunun üzerine İlhan'ın oynadığı karakter olan Ateş karakterinin geri planda bırakıldığı ve normalde Ateş Feraye aşkı işlenecekken senaryonun değiştiği söylenmekte. Arka planda da bu durumun gerginlik yaşattığı, senaryo krizinin çıktığı konuşulmakta. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce kim haklı?